Merhabalar. Bugün 22 Şubat 2023. Kayaşehir 25. bölge 2. kısımdayız. Öncelikle 6 Şubat'ta olan depremden dolayı zarar gören, rahmetli olan, evini köyünü kaybedenlere başsağlığı diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Uzun zamandır video çekmiyorduk burada. Fazla bir gelişme olmadığı için. Ama dış cepheleri tamamen bitmiş. Gayet güzel. Arkadaşlar merak ediyor ne zaman biter, ne zaman teslim olur gibi. Teslim süreci bu yazın inşallah teslim olacağını söylüyor yetkililerle görüştüğümüzde. Dairenin işleri hemen hemen bitmiş gibi. Bundan sonra inşaat firması TOKİ'ye teslim edecek. TOKİ'de hak sahiplerine teslim edecek. Gördüğüm kadarıyla TOKİ'nin en yaptığı en son inşaatlarda, projelerde en düzenli, en güzel site olacak gibi gözüküyor. Çünkü kısa katlı, çok yüksek katlı değil. 4 katlı, 5 katlı, en fazla 6 katlı zemin ve kotla birlikte. Bu depremden dolayı bu bölgelerde çok prim yapacak gibi gözüküyor. Bazen fiyatlarıyla alakalı soruyorlar. Resmi satış olmadığı için herhangi bir fiyatta söyleyemiyoruz. Eski dairelere dayanarak metrekaresine ve büyüklüğüne göre fiyat veriyoruz. Ama bunlar yanıltıcı olur. Gerçek fiyatları teslim edildiği zaman, tapuları alındığı zaman, borçları bittiği zaman ortaya çıkar. Gerçekten çok güzel. Şu boşluk cami olacakmış. Cami yapılacak. Şu karşıda gözüken bina 3. İstanbul. Burası Park Mavera. Park Mavera burada çok pahalıya satılıyor daireler. Park Mavera 3. Ve gördüğünüz gibi çok yüksek binalar. Şey olarak 25. bölge gayet güzel. 26. bölgede de bayağı bir gelişmeleri var. Oradan da çekeceğiz video inşallah. Kayaşehir 19. bölge diye geçiyor burası da. Daire işlerini çekemiyoruz. Şantiye alanı olduğu için. Ama gören arkadaşlar var. Gerçekten daireler güzelmiş.
Hemen hemen bitmiş gibi. Mutfak dolapları falan takılmış, kapıları takılmış, ufak tefek şeyler var. Herhangi bir eksik kalmamış. Gördüğümüz kadarıyla bir peyzaj çalışması kalmış. Dolayısıyla peyzaj çalışması da bitince hak sahiplerine teslim edilmeye başlayacaktır. Bu da işte 6. 7. ay gibi söylüyor yetkililer. Bu ne olabilir bilemeyiz tabi.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Mesela benim şu anda bir param olsa bu Havsa'dakini ben direkt alırım. Anladın mı? Ben alırım. Yatırım amaçlı yani. Çünkü bu fiyata bulamaz.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
2 saat yani. Adam 2 saatte bazen oluyor ki anca Eminönü'ne gidiyor veya Kadıköy'e gidiyorsun. Öyle düşün yani.
Binanın dış cepheleri gayet güzel olmuş.
Şuradan diyor. Araba
Videomuzu sonlandırmadan evvel tekrardan depremde yakınlarını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yaralı kurtulanlara Rabbim şifalar versin. Evi yıkılanlara da inşallah devletimiz TOKİ aracılığıyla ev yapacak. Biraz sabırlı olmak lazım. Hep birlikte bu yaraları saracağız. Kargaşaya hiç gerek yok. Merkez Emlak Organizasyon olarak yakın zamanda daire işlerinin videolarını da çekeceğiz kısmet olursa.
Önce zaten şey
Sizlere ulaştıracağız. Allah'a emanet olun.
şey değişiyor.
Şimdiden herkesin evi köyü hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Niye? Şu an deprem oldu ya. Herkes.